Vakitlerinin açılıp kapatılması için yoğun çaba sarf ediyor. Kahramanmaraş'ta da işte bu yönde örnek bir adım atıldı. 12 Şubat ilçesindeki Hz. Hamza Camisi bünyesinde bir okuma salonu açıldı.
Kur'an-ı Kerim biliyorsun ikra diye başlamıştır. Rabbinin adıyla oku.
Diyanet İşleri Başkanlığı ve müftülüklerin çalışmaları sonucu camiler asli hüviyetlerine dönüyor.
İnşallah camilerimiz her zaman öğrencilerle dolacak, taşacak.
Kahramanmaraş'ın 12 Şubat ilçesinde bulunan Hazreti Hamza Camisi'nde de din görevlilerinin gayreti sonucu geçtiğimiz günlerde okuma salonu açıldı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hem sohbet yapıyoruz, hem aynı zamanda akşam derslerimizi iki sınıf halinde, birini burada yapıyoruz, bir de içeride bir sınıfımız daha var. İki sınıf halinde akşam derslerini yapıyoruz.
Sadece derslerin verildiği bir yer olmakla kalmayan okuma salonu, kütüphane ve cemaat için sohbet mekanı olmasının ötesinde öğrenciler için barınma imkanı da sağlıyor.
9 tane öğrencimiz de yatılı olarak burada kalıyor. Onlara da imkan sağladık. Yani her şeylerini biz karşılıyoruz. Halkımıza da, cemaatimize, öğrencilerimize. Yani okula giden öğrencilerimiz dahi akşam bura full dolu oluyor. Yani ders çalışmak isteyen geliyor, çalışıyor. O arada işte abilerinden yardım isteyenler yardım alarak derslerinde yardımcı oluyorlar.
Din görevlileri Hamza Okutucu ve İdris Arslantaş'ın gayretleri sonucu açılan okuma salonunu Kahramanmaraş Müftüsü Muhammed Gevher de ziyaret etti ve ilçede görevli din görevlileriyle bir araya geldi.
Birkaç mahallemizde daha akşama sabah açacağımız Diyanet okuma salonlarımız inşallah devam edecektir. Camilerimizin sadece birkaç dakikalık bekleme yeri değil, aynı zamanda bir kültür merkezi olmasını, Medine-i Münevvere'deki Mescid-i Nebi'deki Peygamberimizin ehli suffesi olmasını diliyorum.
Birçok camide alt katların atıl vaziyette bulunduğuna dikkat çeken caminin din görevlileri de bu alanların topluma ışık saçan birer kültür merkezine dönüştürülmesi tavsiyesinde bulundu.
Allah'ım sofralarımıza bolluk ve bereket, vücutlarımıza sıhhat ve afiyet ver.
Diyanet Güncel'i takip ettiniz. Yarın yine aynı saatte birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.